Botun lootuyla win al. En az 5 like demişsin. Şimdi bir tane bot vurduk. Hemen botun lootuna bakıyoruz.
Helal.
AK ile pompalı var kanka. Bir tane daha bot.
Ha, bot geldi.
Aga ben buna hiç harcayamam mermi. Bir tane daha bot vurduk. Aa, M4 çıktı. Ya siz vurup vurup kaçıyorsunuz kanka. Sis yok.
Bottan sis falan bir şey çıktı mı? Gel gel.
Kanka lan Sertaç'ı vurdular.
Benim bottan 10 tane serdi çıkmış. Onları basacağım.
Tamam.
Taşta taşta taşta. Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Sertaç nasıl oynuyor? Sıkıntı yok arkadaşlar.
Ben bunu VS'ye çağıracağım.
Bu kadar.
Ben bunu VS'ye illa ki.